Öncelikle Cemal Bey kendi üslubuyla çok önemli tespitlerde bulundu. Onu söylemek isterim. Bu tür mühim hadiseler çok önceden bir satranç gibi planlanması gereken işlerdir. Yani bir karar veriyorsanız o hamlenizden sonra arkasından hangi hamlelerin geleceğini görmeniz lazım. Üstelik bu siyasi iktidar çok denenmiş, bu işleri defalarca yapmış ve bu işleri çok iyi beceren bir siyasi iktidar. Esasen hepimizin söylediği gibi, başta Sayın Dündar'ın söylediği gibi siyasi iktidarın görevi provokasyon olacak diye demonstrasyon hakkını, gösteri hakkını yasaklamak değil, vatandaşların özgürce gösteri haklarını sağlamaktır. Yani bu siyasi iktidar asli görevini yapmamıştır. Üstelik bir süredir bu planlamadan söz ettiğim şunun için çok deneyimli ve bana göre kurnaz bir siyasetçi olan Tayyip Erdoğan'la karşı karşıya siyaset yapılıyor. Birçok şeyini eleştirebiliriz ama 22 yıl bir insan tesadüfen iktidarda kalmaz. Bir şey olacak, bir tarafı olacak onun. Onu önemsemek lazım. Dolayısıyla başta bir kere ben öncelikle şunu söyleyeyim. Sayın Özgür Özel ve arkadaşlarının başarılı olmasını canı gönülden isteyen bir siyasetçiyim. Türk demokrasisi için bunu çok önemsiyorum. Ve bu konuda da gücüm varsa, elimden gelen bir şey varsa katkıda bulunmak istiyorum. Ancak son 23 Nisan resepsiyondan başlayarak dikkatsizlikler olduğunu arka arkaya görüyorum. Yani Sayın Özel, Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanına gidecekse önceden arkadaşları gidip orada her şeyi kontrol edecekler. Gitmek durumunda da değil esasen. Orada gördüm ki Adalet ve Kalkınma Partisi her şeyi planlamış. Oturma düzeninden her şeye kadar. Yani sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, kurucu partinin genel başkanı Hüdapar gibi belki de bir terör örgütünün siyasi uzantısı olabilecek bir partinin liderinden sonra oturmamalı. Ne olursa olsun. O tabloyu görünce orayı terk etmek lazım. Bu fotoğraflar bilerek yapılır. Hiç şüphesiz Sayın Özgür Özel'in böyle bir art niyeti yoktur, bunu hesaplamamıştır ama siyaset böyle bir şey. Nitekim hatırlıyorsunuz İsrail'de bizim büyükelçimize bu numarayı yapmışlardı.
Alçak koltuk krizi.
Evet. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Sanıyorum herhalde bundan bu başına gelen olaydan sonra yarınki görüşmeyle ilgili bu önceden bir takım tespitler yapılacakmış oturma düzenine kadar. Ama bütün bunların tek bir sebebi var. Türkiye bir anayasal hukuk devleti değil. Yani sanki biz bütün bu konuşmaları Türkiye bir anayasal hukuk devletiymiş gibi onun üzerinden varsayarak yapıyoruz. Türkiye çok uzun zamandan beri bir anayasal hukuk devleti değil. Türkiye 16 Nisan referandumuna giderken, hukuksuz referandumuna, yani siyasi ve hukuki meşruiyeti tartışmalı referanduma giderken nasıl bir gerekçeyle gitti? Çıktı Sayın Bahçeli dedi ki Tayyip Bey'in üstüne bu elbise uymuyor. Tayyip Bey'e uyduralım şimdi bu elbiseyi.
Bu anayasa yapıldı 16 Nisan'da. Ben iddia ediyorum. Bu anayasa cari oldukça, kuvvetler ayrılığı sağlanmadıkça Anayasa Mahkemesi ve diğer mahkemeler, yasama, yürütme, yargı erki birbirini denetler hale gelmedikçe bunları yaşamaya fazlasıyla devam edeceğiz. Esas Türkiye esas zeminini kaybetti. Tartışma zeminini kaybetti. Aş, iş ve ekmeğin bir anayasal düzenin sonucu olduğunu görmemiz lazım. Eğer bugün orta sınıf yok olmuşsa, sınıflar arası fark bu kadar artmışsa, bugün işçilerin kutlaması gereken yerde işçi sendikaları haklarından vazgeçiyorlarsa bu demokrasinin olmadığını göstergesidir. Onları da kınıyorum.
Bugün Edirne'de işçiden çok emekli varmış toplantıda.
Hak. Evet. Yani çok çok önemli bakın bu. Demek ki inançlarını kaybetmiş belki de insanlar sendikalara. Nerede bu sendika başkanları? Eskiden Türk İş yürüyüş yaptığı zaman 12 Eylül rejimi öncesi Türkiye'de yer yerinden oynardı. Şimdi Türk İş Başkanı'nın adını hatırlayan yok. DİSK başkanı kim falan diye sokağa çıkıp sorsanız bilen olmaz. Ama eskiden
Çünkü Türk İş Başkanı çıkıyor diyor ki enflasyonu engellemek için bir sene marketlere gitmeyelim diye veriyor mesela.
yani düşünebiliyor musunuz?
Yani
Bir nevi iktidarın yan organı haline gelmiş Türk İş.
evet.
Ne yazık ki. Şimdi buna bak, ona diğer tarafa geçiyorsunuz. Türkiye'nin bütün işte sivil toplum örgütleri, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanlığı dahil olmak üzere kendi üyelerinin haklarını savunmaz hale gelmişler. Savunamaz hale gelmişler. O nedenle ben Sayın Özgür Özel'le Sayın Erdoğan'ın görüşmesine karşı değilim. Bir yumuşama olabilir anlamında ama Türk demokrasisinde hep bunlar olmuştur. Özellikle basında çok deneyimli olan Sayın Dündar hatırlayacaktır. Her dönemde böyle işte yumuşama falan filan diye birkaç dakika bir araya gelirler. Ondan sonra eski hale geri dönülür tekrar. O tartışma günlerine. Önemli olan bu görüşmenin gündeminin çok net olması. Yani ben Tayyip Bey'le görüşeceğim. Ne diyeceğim ona? Emekliler kötü, sendika, asgari ücret düşük. Bunu biliyoruz zaten. Öyle değil. Çok net bir gündemle görüşmenin sağlanması ve bu gündemin de bu anayasa görüşmelerinde hatırlayacaksınız 2011 yılında özel bir komisyon kurulmuştu paşam. O özel komisyon görüşmeleri başladığında 54 madde üzerinde anlaşılmıştı. Onlar zaten insan haklarını ilgilendiren maddelerdi. Ama ondan sonra ne zaman rejimin tarifine geçildi, orada Adalet ve Kalkınma Partisi ipleri kopardı. Ve masayı dağıttı, anayasa masasını. Şimdi burada da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin anayasa metni üzerinden tartışılmamalı artık. Yeter.
Muhalefet kendi anayasa metnini, ki anayasanın bütününü hocam söyleyecektir. Evet. Anayasanın bütününü değiştirme hakkı bu parlamentonun yok. Kurucu meclis olması lazım. İki, anayasanın ilk dört maddesi asla tartışılamaz. Üç, anayasanın o ilk dört maddesini tamamlayan girişi de tartışılamaz.
Peki.
Şimdi dolayısıyla şuraya gelmek istiyorum. Bu görüşmeyi de bu anlamda önemsiyorum. Yani Sayın Özel yarın giderken bir, bunları şart olarak söylemeli. Bunlar değilse asla anayasa görüşmem demeli. İki, yeni anayasa değişikliği yapılacaksa Venedik kriterleri şartını koymalı. Bu iki şart olmadan Adalet ve Kalkınma Partisi ile bir anayasa şeyine oturulmaz. O zaman peki ne yapmak lazım? Sonsuza kadar anayasayı değiştirmeyecek miyiz? Hayır. Esas olan ana muhalefet olarak ve muhalefet olarak kapı kapı Türkiye'yi gezerek, dağdaki çobana kadar anlatarak bu anayasa değişmedikçe demokrasinin gelmeyeceğini, aş ve işin olmayacağını, fakirliğin daha çok artacağını anlatarak halkı mobilize ederek bu anayasayı değiştirmeliyiz.
Ama işte meseleleri ona sebep olan kafa yapısıyla çözebilir misiniz?
Halkın desteğini alalım.
Yani Erdoğan kendi haklarından, daha doğrusu o anayasayı delme hakkından <laughs> vazgeçmek isteyecek mi?
Bir şey söyleyebilir mi? Bu fotoğrafın nedeni ne biliyor musunuz?
Nedir?
Gezi direnişinden ortaya çıkan korkudur. Bu kadar basit. Hiç başka bir şey aramasınlar. Bu siyasi iktidarın tek korktuğu şey halktır. Halkın iradesinden korkar. Gezi direnişindeki yaşadıkları deneyim bu tür meydanlarda güçlü bir takım demonstrasyonları hem de hukukun içindeki demonstrasyonlardan dahi korktuklarının göstergesidir o.
İşte peki buna karşı,
İşte bunu aşmanın şeyi halkı inandırmak diye düşünüyorum yani.
peki CHP buna karşı nasıl bir sınav verdi? Yani Özgür Özel buna karşı nasıl bir liderlik ya da başkanlık sınavı verdi bugün sizce?
Şimdi öncelikle şunu